Yardıma geldiysen küçük hanım, geç kaldın, her şeyi hallettim. Hı. Nereye? Hadi gidelim.
Hadi itiraf et. Sen de sevdin Güneş'i. Değil mi?
Ay bir soyamadın gitti, hadi ver şunu.
Hı. Hı.
Ha sen yarın ne giyineceğini bulamadın. Tamam güzelim, gel sen. Bakarız şimdi, buluruz sana bir şeyler. Şunları şuraya koyalım. Ama baştan söyleyeyim güzelim, sen büyüdükçe elbise seçememe problemin de büyüyecek. Elbise bulacaksın, ayakkabı bulamayacaksın. Ayakkabı bulacaksın, elbiseden vazgeçeceksin. Gel bakalım, bu nasıl? Tamam. Hem daha ilkokula gideceksin. Sonra ortaokul, lise, bir sürü tören, bir sürü etkinlik olacak. Bu nasıl? Gel bakalım. Hı? Tamam. Başka bakalım. Tabii ki bununla da bitmeyecek. Bir sürü arkadaşın olacak. Arkadaşlarının doğum gününe gideceksin. Onlarla birlikte sinemalara gideceksin, tiyatroya gideceksin. Bence bu tatlı. Hı? Peki. Hmm. Bir genç kız olacaksın. Sonra üniversiteye gideceksin. Belki de uzak bir şehre. Yani kısacası güzelim, kıyafet sorunumuz her zaman hayatımızda olacak. Ama ben yardım etmek için senin yanında olacağım. Böyle nasıl? Tamam. Bakmaya devam ederiz o zaman. Hmm.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.